Enerji üretebilmek için depoda ne kadar yağ varsa hepsini yakar, enerjiye dönüşür. Böylece obezite sorunu ortadan kalkar. Yeni bir iki vatandaş, vatandaş değilsem Türk vatandaşı mı değil mi bilmiyorum. İki Alman, anne ve oğul Aydın'da yaşıyorlar. Biz daha önce de orada da başka bir Aydın şeyden Alanya'da. Alanya'da Alman çok. Onlar arasında da meşhur olduk. Böyle kilolu anne ve oğlu tedavi etmiştik. Şimdi yeni bir vaka. Bizim ürünleri kullanıyorlar, zayıflamışlar. Teşekkür ediyorlar. Aradılar. 3 ayda 30 kilo. Ha, bizim üretmiş olduğumuz Forskolin dünyada eşi benzeri yok. Niçin? Çünkü Forskolin sadece kapsülü Forskolin içermiyor. Forskolin aynı zamanda Garcinia Cambogia elma büyüklüğünde limondan 40-50 kat daha fazla hidrositrik asit içerir. Limon sitrik asit içerir, bu hidrositrik asit içerir. Ve tüketmiş olduğumuz gıdaların yağa dönüştürülerek depolanmasını önler. Yani tüketmiş olduğumuz gıdalar fazla olursa vücudumuz ne yapar? Karbonhidratları ne yersen ye hepsini yağa dönüştürerek depolar. Burada Garcinia ne yapıyor? İçermiş olduğu hidrositrik asit tüketmiş olduğumuz gıdaların yağ dönüşümünü engelliyor. Böylece vücut ihtiyacı olan enerjiyi direkt depodaki yağları yakarak enerjiye dönüştürüyor. İşte Forskolin'in birleşiminde bir diğer önemli ürün nedir? Garcinia Cambogia içerir. Kendisi zaten zayıflatıcı. Kuşkonmaz kökü ekstraktı içerir. Funda ekstraktı içerir. Kiraz sapı ekstraktı içerir. Funda, mısır püskülü ekstraktı içerir. Yani eşi benzeri olmayan bir ürün ürettik. Maydanoz kökü ekstraktı içerir. Vesaire vesaire.